Selam arkadaşlar, bugün arkadaşlar gene 20 paket aldık. Brawl Stars 24, 25, 26 vardı. Ne yapalım? Sağlık olsun. Sağlık olsun. Ya bir şu çıkmadı ha. Şu bak, şu kapak fotoğrafında şu çıktı, bu çıkmadı. Byron çıkmadı. Şinanana yavrum, şinanana, şinana çıktı. Dün akşam Galatasaray'a sokmuşuz. Allah. Galatasaray'da yendik. Nef Stadyum açılışını yaptık. Gene Fenerbahçe yaptı. Mük. Mesut Özil de tam da 31'de atmış. Attı. Ben de izledik maçı biz babamla. Fanatik Fenerbahçeliyiz. Abi gene mi? Şinanana yavrum şina şinanay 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 şinanay. Bir de zalim bir. Mük. Şinanana yavrum şina şinanay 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 yapı şinanay şinanana yavrum şina şinanay. Var. Şinanana yavrum şina şinanay. Var. Şinanana yavrum şina şinanay şinanana şinanay yapı şinanay. Üh! 3 tane mi oldu ya? Şinanay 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 yapı şinanay. Şinanana yavrum şina şinanay yapı şinanay. Heh. Gene mi? Hadi artık farklı bir kart, farklı bir karakter çıksın. Getir artık. Bıktık usandık. Ya bunlar da vardı. Şimdi şu anda sadece iki kart mı yeni? Ha, bu da mı boğaz? Bu kutuda da en çok şey çıkıyor. Şu. Bakayım o mu? Aynen bunlar çıkıyor. Hani ne güzel dedik, çıkmıyordu dedik. Yani de. Tara mı?
Mavi Tara ve Mega Crow. Şinanna yavrum şinanna. 4 kart oldu. Toplam yani. Bir şey çıkmadı ya. Şu Amber de la Vega. Onu çok seviyordum da. Bunlar da vardı. Şinanna yavrum şinanna şinanna. Kaç paket kaldı? Bununla beraber 1, 3, 5. Hatta ya bir 8 paket daha var. Yeter artık. Bıktık usandık ve. Çıkma artık. Yeter artık. Bıktık usandık abi. Gene mi bu? Kaç paket? Yani şu ana kadar 4 tane kart mı yeni? Şu ana kadar. Oldu. Bunlar da vardı. İyi güzel. Yedek. Yedek iyidir her zaman. Her şeyin yedeği olması lazımdır arkadaşlar. Şimdi bakın. Bull yoktu ama Serenatçı Poco vardı. Numarasına baksanız arkadaşlar. Odakla 2031 arkadaşlar. Bunu farklıya ayırayım ben. Kar. Neyse şunu açalım. Muhtemelen aynı kartlar. 3 paketi bilmem. Ben bu da aynı kart arkadaşlar. Baktım çünkü aradan. Kaç tane ya? Kaç paket? 3 paket. Hepsi aynı ki net. Şinanana yavrum, şinanana, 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 yok şinanana. Arkadaşlar farklı çıkan kartlar bul. Şu ikisi. Bir de bu ikisi. İyi bari bunu bulduk. Abi ya. Ninja bak o kadar kart çıktı. Ninja hiç çıkmadı. İnsanın sinir diyorlar ya.
Bununla da artık Cuma alırız. Cuma. Cumhuriyet Bayramı'nı Ece'ye ayırıyorum. Cu. Hu. Hadi görüşürüz bir saniye. Dalga geçmiyorum. Öyle. Şimdi de yorumlara dalga niye geçiyorsun yazacaklar. Yazarlar. Yazmazlar be. Benim takipçilerim yazmazlar ya. Burak. Neyse. Espri yapayım mı arkadaşlar? Durun, bu videoya özel bir espri yapayım. Bu videonun içinden geçmedi ama. Bir adam yatmış, karısı da gemi. Yani anladınız mı arkadaşlar? Yat. Hani denizde olan yatlar var ya. Karısı da gemi. Yemeği ocakta unuttum. Tatlıyı Şubat'ta. Hani bir ocak var normal. Bir de ocak ayı var. Şubat. Şu. Anladınız siz. Yorumlarda Allah belanı versin yazarsınız. Muhtemelen. Ama benim takipçilerim yapmaz öyle şey. Şimdi arkadaşlar abone... Niye like atmıyorsunuz? Niye abone olmuyorsunuz? Niye videolarımı beğenmiyorsunuz?